Herkese merhaba arkadaşlar. Asumancamutfak'a hoş geldiniz. Bugün sizlerle 250 gram kadayıf kullanarak nefis bir kadayıf dolması yapacağız. Kadayıfımız cevizli ve fındıklı olacak. Yapımı da oldukça kolay olacak. Kadayıf dolması için çok fazla bir malzemeye ihtiyacımız yok. Birkaç malzeme ile bu nefis dolmayı hep birlikte yapalım. O halde buyurun tarifimize. Tarifimize şerbetimizi kaynatarak başlayalım. Bir tencerenin içine 3 su bardağı toz şekerimi alıyorum. Üzerine de 3,5 su bardağı suyumu ekliyorum. Bardak ölçülerim 200 mililitre olacak. Yine üzerine de bir dilim limonu ekleyerek 10 dakika kadar kaynatıyoruz. Malzeme listemizde bir kase ceviz, bir kase de fındık var. Ceviz ve fındıklarımızı ayıkladım. Bunları çok az, çok ezilmeyecek şekilde minik parçalara ayıracağım. Bir de 250 gram kadar taze kadayıfım var. Kadayıflarımı pişireceğim borcam kabımı bir tatlı kaşığı tereyağı ile yağlıyorum. Kabımın tamamını kenar köşesi olacak şekilde yağlayacağım. Şerbetimiz kaynamaya başladığına göre artık rulolarımızı sarmaya başlayabiliriz. Dolmalarımızı yapmaya başlayabiliriz. Bir tutam kadayıfı zeminime aldım. Üzerine yine bir yemek kaşığı olacak kadar fındığımdan ve cevizimden ekledim. Onu sıkı bir rulo şeklinde sardım. Kenarını ve köşesini toplayarak rulomu oluşturdum ve yağladığım tepsime oluşturduğum dolmalarımı yerleştiriyorum. Görüldüğü gibi kenarında köşesinde küçük kadayıf parçaları kaldı. Bunları da kesinlikle atmıyoruz, heba etmiyoruz. Hemen bir tutam daha kadayıfımı aldım. Kenarında köşesinde kalmış küçük kadayıfları ve ceviz parçaları da yine içine ekleyerek kadayıf dolmamızın tamamını sarıyoruz. Yaklaşık 10 dakikada, yani şerbetimiz kaynayana kadar bir tepsi kadayıf dolmasını sarmış oluyoruz. Evet, söylemiş olduğum gibi 10 dakikanın içinde dolmalarımı sardım. Aralarına ise fındıklarımdan koyuyorum. 10 dakika diyorum. Neden? Şerbetim çünkü 10 dakika kaynaması gerekiyordu. Süre tuttum. Kaynamaya başladı. Şerbetimin altını kapattım. Şimdi ise şerbetim soğumaya başladı. Evet, artık fırına verebiliriz. Fırınımı 200 dereceye ayarladım ve önceden ısıttım. Kadayıflarımızı ise fırına vermeden önce üzerine yağ gezdirmemiz gerekiyor. Bunun için 3 yemek kaşığı tereyağımı tencerenin içine aldım. Ocağımın altını kısık açtım. Üzerine ise bir çay bardağı sıvı yağımı ekliyorum. Çay bardağı ölçüm ise 100 mililitre. Bu da normal standart su bardağının yarısı kadar olacak. Sıvı yağ ile tereyağımı Yakmadan eritiyorum. Sizler sadece tereyağı da kullanabilirsiniz. Ama ben tereyağının kokusunu biraz ağır bulduğum için sadece tereyağı kullanmıyorum. Evet, hazırlamış olduğum, erittiğim tereyağı ve sıvı yağ karışımımı ise tamamını kadayıf dolmalarının üzerine, hepsinin üzerine gelecek şekilde döküyorum. Bunu kaşık yardımıyla yapıyorum. Bütün kadayıflarımı bu yağ ile, tereyağı ve sıvı yağ ile bir güzel ıslatıyorum. Fırınım da yeterince kızdı. Artık dolmalarımızı fırına gönderebiliriz. Kadayıf dolmalarımız 20-25 dakika kadar kısa bir sürede hemen piştiler. Hatta nar gibi kızardılar. Şimdi onu 10 dakika kadar dinlendiriyorum ki şerbetiyle buluşturalım diye. Evet, nar gibi kızarmasını yağına borçlu. Dolmamız 10 dakika kadar dinlendi ama hala ılık vaziyette. Şerbetimiz ise yoğurt mayalama kıvamında. Şerbetimden bir su bardağı kadarını ayıracağım ve arta kalanının tamamını tatlımın üzerine dökeceğim. Tatlımı 15-20 dakika kadar da dinlendirdikten sonra servise hazır hale getireceğim. Kadayıf dolmamız artık servise hazırdır.